Lan! Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün İsa parkur hazırladım da yanlışlıkla yarısını geçmiş. Ama neyse. Ne oluyor ya?
Buradan buradan.
Patak.
Ee.
Lan en başa gitti. Bakma, bakma.
Tamam sen yap.
Bakma kanka. Elmas nerede benim? Elmasım. Elması şuraya koyacağım. Tamam burada. Okey. En başa döneyim hemen arkadaşlar.
Haydi.
İshak bu soruları bakalım bilebilecek mi?
Yusuf ne zaman doğmuştu? Tabii ki çok. iki bin on yedi ya. Yalan değil değil mi bu? Yalan. Lan! Tabii bismillah. Neyse artık kalsın, bana ihtiyaç olabilir.
O.
Aa! Düşmedi.
Tabelayı okusana. O, boşuna mı tabela yazdık?
Hız alıp zaten hız alacağım.
Bir kere zıpla lan.
Heh.
Zaten az önce iki kere zıpladın.
Ee, ne bu?
Çok az kaldı.
Yusuf en sevdiği oyun nedir? Roblox, P U B G.
Bak.
Roblox.
Biliyorsun. Biliyorsun. Biliyorsun beni.
Yusuf en Yusuf'un en sevdiği videosu hangisidir?
Su hangisi?
Uzay mekiği videosu. Bırakır sessiz.
Aa, sen beni biliyorsun.
Ben seni tanıyorum. Ee,
Evet arkadaşlar bu kadardı. İshak buranın sonuna geldi.
bir dakika, bir dakika.
Bay bay arkadaşlar.
Oturabilir miyim? Gel lan buraya.
Oturamıyorsun.
Ne?
Anca buna oturabiliyorsun.
He, oturdum. Ben sana hiç sürmedim. Aracı karşıma artık dur dur onları çarpacağım. Hayır dur. Ağzını sıçarım, benim adım gerçek sık. Sigma tuvalet düştü. Ben gerçek sigma tuvalet gel, gel buraya. Gerçek sigma tuvalet.
Şu oturuşuna bak. Havada uçuyormuşsun gibi.
<laughs>
Bak bir.
Lan!
Bir daha vur. Bir daha vur. Dur. <laughs> İki vuruşta ölüyor. Lan basılı tut.
Al herkesi bundan. Al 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 al.
Hayır hayır hayır. Onlar bir...
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar bye bye. Videomuz bu kadardı. İshak delice bir şeyler yapıyor. Ve arkadaşlar bye bye.
<laughs>